Yoğun bakımda olan Nuri Alço ile ilgili eşinden duygusal paylaşım. Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Nuri Alço'nun beyin kanaması geçirmiş ve tedaviye alınmıştı. Yoğun bakımda olan usta oyuncunun Eskişehir Şehir Hastanesi'ne sevk edilmişti. Usta oyuncu hakkında yeni bir gelişme meydana geldi. Nuri Alço'nun eşi Burcu Alço duygusal bir paylaşımda bulundu. Kadir İnanır'dan sonra yetmiş üç yaşındaki oyuncu Nuri Alço'dan herkesi korkutan haber geldi. Usta oyuncu rahatsızlanmasının ardından hastaneye kaldırıldı, gündemi sarsmıştı. Bayram tatili için memleketi Eskişehir'e giden Nuri Alço eşi Burcu Alço tarafından apar topar hastaneye götürülmüştü. Doktorların ilk müdahalesinin ardından tedbir amaçlı yoğun bakımda tutulan Alço ile ilgili eşinden duygusal bir paylaşım geldi. iki bin yirmi yılında Nuri Alço ile dünya evine giren Burcu Alço duygusal bir paylaşımda bulundu. Burcu Alço eşinin fotoğrafına "Evvelim sen oldun, ahirim sensin" mesajını yazdı. Burcu Alço bir diğer paylaşımda ise "Eşimi çok seviyorum, inşallah kavuşacağız" dedi. Bakan Koca'dan ise yeni bir açıklama geldi. Nuri Alço'nun sağlık durumu ile ilgili açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sanat dünyamızın ünlü isimlerinden aktör Nuri Alço geçirdiği rahatsızlık nedeniyle Eskişehir'de bir hastanede tedavi altına alınmış, şikayetlerinden gerileme olmaması üzerine ileri tetkik ve tedavi amacıyla Eskişehir Şehir Hastanesi'ne tevki-, sevk edilmiştir. Ünlü sanatçının şehir hastanemize yapılan ilk tetkikleri sonucunda kalp yetmezliği, a-, akciğer ödemi ve beyin damar tıkanıklığı tespit edilmiştir. Kendisine acil şifalar diliyor, sevenlerin üzüntülerini paylaşıyoruz dedi. Beynine pıhtı atmıştı. Beynine pıhtı attı ve yoğun bakıma alındığı öğrenilen usta oyuncunun bilincinin de kapalı olduğu belirtilmişti. Ancak Başhekim Doktor Volkan Ertuğrul tarafından yapılan açıklamada bulantı ve halsizlik şikayetleriyle başvurmuş olup gerekli muayeneleri, ön tetkikleri yapılmıştır. Hastamız antikoagulan kan sulandırıcı aldığından ileri tetkik ve tedavi amaçlı yoğun bakım servisine yatırılmıştır. Kendisinin genel durumu iyi, bilinci açık denilmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.